Evimiz en huzurlu hissettiğimiz yer. Tüm aile için biricik yuva. Peki ya huzuru kaçıran bu nem kokusu, yemek kokusu, virüs, küf, rutubet, mantar, bakteri ve diğer mikroplar. Mikroplar demişken onlar her yerdedir. Klimayla, havalandırmayla kurtulmaya çalışmak boşuna. Ama endişeye gerek yok. Evinizi hem kötü kokulardan hem mikroplardan korumak için benzersiz bir çözüm sunuyoruz. Hijyenin ve ferahlığın kaynağı. Bakterilerin %99'undan fazlasını, hatta koronavirüsü bile yok ettiği kanıtlanan ozonun gücü evinizde. Tanıştıralım. EDF Ozon. EDF Ozon'a şimdi sahip olabilir, sağlıklı ve hijyenik yaşam alanına kavuşabilirsiniz. Sipariş için hemen bizi arayabilir veya web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.